Ve mücadele başladı. Uzun mesafeli top. Novak araya girdi. Şimdi ikili mücadele, faul. Yeni transfer beklentisi de var. Şimdi uzun mesafeli top. Ferdi. Serdar hareketli. Bir çalım şimdi. Pelkas sol kanattan geliyor. Baktı ceza sahasına. Bir çalım daha attı. Geriye doğru çıkardı. Şut pozisyonu. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Gerçekten klas bir vuruş ve gol geliyor Zajc. Miha Zajc golü attı. Akıl dolu bir plase ve Fenerbahçe 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Top ağlarda işte Fenerbahçeli futbol severlerin ve oyuncuların gol sevinci. Erken geliyor gol. İşte pozisyon. Bu zarif hareket. Pelkas pası aktardı. Kontrol ve çok güzel bir vuruş. Topu ağlara gönderen Miha Zajc. Hazırlık maçlarının yıldızlaşan isimlerinden biri oldu kuşkusuz Zajc. Novak. Pelkas. Şimdi sol kanada etkili olabilecek bir atak. Ferdi hareketli. Üzerine gidiyor rakibinin. Destek geldi. Zajc duvar pası düşüncesi. Savunma kapandı. Pelkas kaptırılan top. Hemen pres Fenerbahçeli oyunculardan. Pelkas göğüs kontrol savunma arkasına. Serdar koştu. Kaleci bir anlık hata, çok enteresan gol. Bir anlık zamanlama hatası golü getiriyor. Sürpriz bir gol. Maçta 8. dakika. Atak yaptı. Serdar top ağlara gitti. Kaleci Burhert bir an yerden seken topla beraber yanıldı. Ve üst üste geliyor goller. 2-0. Fenerbahçeli taraftarlar golün sevincini yaşarken biz tekrar izliyoruz. Pelkas çevirdi. Burhert'ten hata. Serdar Dursun affetmiyor. İşte iyi takipçilik golü getirdi. Zajc. Tekrar Zajc'tan sağ kanada. Tisserand. Gustavo. Luis Gustavo. Uzaktan vuruş. Kaleci bloke ediyor. Burhert.
İşte bu şut denemesi tekrar ekrana geliyor. Brezilyalı bu arada karşı atak ceza sahası içi tehlikeli pozisyon Altay. Tekrar müdahale etme çabasında kale boş ve top dışarı gidiyor. Şimdi Pelkas kendini gösterdi. Duvar pası düşüncesi Gustavo ile başarılı. Osayi Samuel'e orta şansı, bir orta. Top oyun alanının dışına çıkıyor. Novak. Fenerbahçe'nin 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Pelkas koştu. Şimdi top önünde kaldı. Tek başına destek bekliyor. Üzerine gitti rakibinin. O destek geldi ama pası aktaramadı. Son hareketi yapamadı. Zajc'tan da baskı var. Şimdi Szalai. Pelkas. Tisserand o da hücum bölgesinde. İyi pas. Sağ çizgiye. Şimdi orta geride. Şut pozisyonu, vuruş kaleye. Savunmadan geri geliyor top. Baskı Fenerbahçeli oyunculardan. Bu pres sonuç verdi yine. Pelkas solda boşluk, Mesut'un koşu yoluna. Mesut topu aldı, kontrolü içeri yöneldi. Ceza sahasında baktı kaleye, ortaya döndü. Serdar gol pozisyonu, bir plase ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor, bir gol daha geliyor. Hızlı çıktı Fenerbahçe ve bu hız golü de beraberinde getirdi. Serdar'dan goller. Skor 3-0. Maçta 31. dakika. Skor 3-0. Fenerbahçeli taraftarlar seviniyor. Presle topu kazandı. Sarı lacivertliler. Pelkas, Mesut. Yıllar yılı tabii çok büyük bir yıldız. Hep doğru zamanda verdiği paslarla tanınan oyuncu oldu Mesut ve burada pası verdi. Vuruşta Serdar topu ağlara gönderdi. Biraz da şanslı, hem savunmaya çarptı top. Burhert'in son çabası da yeterli olmadı ve top ağlara böyle gitti. Şimdi Fen hareketlendi. Hücuma katılan Itter var. Pas. 3 oyuncular içeride. Yerden orta. Vuruş kaleye ve top ağlarda. 3-1 oldu skor. Şimdi uzun mesafeli top. Ferdi koşuyor. Şu ana kadar 4 gol var oyunda Fenerbahçe'nin 3-1'lik üstünlüğü. Pelkas. Ferdi. Pelkas. Ferdi çevirdi. Kaleye paralel giden top. Samuel koştu. Yerde kaldı. Gözler maçın hakeminde. Oyun devam ediyor. Szalai.
Serdar gerilere kadar geldi. Sağ kanada Mesut'tan pası alan ve hareketlenen Osayi Samuel sevdiği toplardan birini aldı. Şimdi çalımı ortaya doğru bıraktı. Son anda uzaklaştırıyor savunmada Jung. Geldi. Ve ilk yarı sona eriyor değerli futbol severler. İlk yarıda Fenerbahçe'nin bu hazırlık maçında 3-1 üstünlüğü var. Evet, ikinci yarıda Valencia ve İrfan oyunda. Samat da oyunda yok şu an için, ilerleyen dakikalarda. Zajc pası verdi. Bir pres. Şimdi ceza sahası içinde gol pozisyonu, Altay çok iyi uzandı. Mükemmel uzanıyor gerçekten topa. Green'in şutu. Altay'ın kurtarışı. Green gole yaklaştı. Buradaki hata Gustavo'dan. Green vuruyor. Altay kurtarıyor. Mert Hakan çizgiye. Tekrar koşu yoluna top istedi. Şimdi içeri doğru. Valencia sol kanada. Bir orta Mert Hakan kale sahası, iki oyuncu orada anlaşamadı. Mert Hakan o da hazırlık maçlarının çalışkan etkili isimlerinden biri oldu. Bu geniş oyuncu kadrosu içinde bakalım nasıl bir sistemle, ağırlıklı olarak hangi tercihlerle oynayacak Pereira sezon içinde. Şimdi Dirar sağ kanatta, orta içeri doğru. Ters tarafa açılıyor top. Atak devam etti Caner. Samatta çaprazda vurdu. Son anda kurtarıyor kaleci Şafran. Şimdi sağ kanada kaleci Altay çok rahat biçimde topu aldı. Şimdi bir ara top daha savunma arkasına, gol pozisyonu var Altay. Yine mutlak tehlike uzaklaştırdı. Savunma arkasına atılan tehlikeli toplarda şu ana kadar çok kritik hamleleri var. Hırtoga golcü oyuncu, az önce pozisyona giren isim de Itter. Hrgota, Soyfert kaleye sokuldu. Pası verdi. Levelink gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Caner, Valencia kendini gösterdi. Jung'un üzerine gitti. Çalımı attı. Samat da içeride. Çizgiye indi. Orta. Kaleci topun kontrolünü sağlıyor. Şafran. Zanka, Ozan. Tekrar Ozan topu aldı. Savunma arkasına bir pas düşüncesi ama top kalecinin Şafran'ın kontrolü altında.
Ve maç sona eriyor. Fenerbahçe kazanıyor. Bu hazırlık maçını Fenerbahçe 3, Greuther Fürth 2.